Selamun aleyküm arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Dadaş'ın sesi ve neşesiyle bugün yumurta topluyoruz. Hadi başlayalım. Bismillah diyoruz arkadaşlar. Dışarıda bir yumurta gördüm. Onun şevkiyle dedim ki la yumurta da toplayak. Ama babalim kaç gündür yumurta toplamıyoruz? Belki bir kırk sekiz saati geçmiş olabilir. Yani üçüncü gün falan olabilir. Net bir şey bilmiyorum. Kusura bakmayın işte toplamaya başlayacak. Ama burada bir yumurta gördüm. Evet. Sen mi saldın la oraya yoksa ha? Sen ciddi sana. Düzlere eskiden ortalığa yumurta salan çok fazla hayvanım vardı. Açık konuşayım. Şimdi sürüme baktığım zaman zaten ayrı bir mutlu oluyor insan. Çünkü bu karışık sürüyü oluşturmak için bayağı bir uğraştı bu dadaş. Bugün Dadaş'ın bu kümesinde Harikalar Diyarı'nda harika hayvanlarıyla birlikte vakit geçirirken, yumurtaları toplarken de bir o kadar mutlu olacağız değil mi arkadaşlar? O yüzden kemerleri bağlayın, sıkıya alın. Çenesi düşük, bir o kadar neşeli, bir o kadar sevecen ve cana yakın tavuk sevgisiyle, hayvan sevgisiyle tutuşan bu dadaşı izlemeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Bismillah diyoruz ve kümesin içerisine doğru girerken bir porselen ligoni tavuğumu görüyorum. Tavuğuma diyorum ki kaybol. <laughs> Kaybol. Kaybol çabuk buradan. <laughs> Bismillah arkadaşlar, bunu nereye koysam da bunun içine yumurtaları dizsem diye düşünürken şöyle buraya bıraktım. Şimdi burada bir tane çam yarması var kardeş. Bu tavukların arasındaki en büyük tavuklardan birisi. Yani hanıma ama çam yarması hem ağır, bastığı yeri eğen bir tavuk ve sinirli bir tavuk. Tavuk bak beni candan bulaştırma. Hanım ağa çekil şuradan, git şuradan. Bu tarafa baktığım zaman hırçın bir tavuk görürüm. En son hırçındı diye hatırlıyorum ama gerisini bilmiyorum. Bak. Bak seni severim. Seni gıdda yerem. Bak seni gıdda yerem. Düdüklüye götürürüm seni. Ay düdüklüye seni. Sen hiç düdüklüğüne bilir misin? Ha işte o düdüklüye götürürüm. Yumurta salma anı şu dakikalar içerisinde görecek, göreceksiniz. Şu an yumurta sallanıyor arkadaşlar. Hadi bırak kızım. Yumurtayı bu tutuyor la. Arkadaşlar çok yaklaştım. Anladığım kadarıyla yumurtayı şu an tutuyor ya. Tutma, çıkart. Çıkart. Çıkart şunu. Altında da yumurtalar var. Hadi bakalım sal. Ya daha önce aslında bir tavuğu yumurta salma anını çekmiştim. Bu kez başarılı olamadık gibime. Çünkü ben burada olduğum sürece yumurtayı tutuyor arkadaşlar. Strese giriyor ve tutuyor. Gerçekten bırakmıyor şu an yumurtayı. Onu fark ettim. O yüzden hanım ağa. Bak hanım ağa. Hanım ağa bak. Kaybol. Kaybol burada. Hanım ağa kayboldu gitti. Aha da yumurtayı saldı arkadaşlar. Vallahi yakalayamadık. Dediğim gibi ben yanındayken tuttu yumurtayı ve vermedi. Şimdi yumurtalarını alacağım. Sen yumurta. Çık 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 çık. Taze yumurtanı alacağım. Dur. Hangisini saldıysan önce onu alacağım. Dur bekle. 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 Bakın.
Sıcak yumurta olacak. Ha. Sıcacık. <laughs> Yumurta çıktı fırından. Hadi bakalım. Bismillah. Koyuyoruz şunu da buraya. Bir yumur- ver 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 yumurtaları ver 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 ver. Ver yumurtaları, ondan sonra kaybol. <laughs> Ben sizin canınızı gırtlayayım, ben sizi yerim. Bu yumurtaları siz bana verirsiniz ya ben çok mutlu olurum. Ha? Teşekkür ediyorum. Yumurtasını arıyor şu an ama yumurtasını bulamaz çünkü ben yumurtalarını aldım. Buradaki folluklardaki yumurtaları da alıyorum. Kusura bakmayın. Beni ilgilendirmez arkadaş. Ben yumurtamı alır giderim. Şşş. İşte hanım. Ne yapıyorsun? Ya bu Rakel hanımlar çok tatlıymış ya. Sen ne kadar güzelsin sen öyle. Ha? <laughs> Sen ne kadar maddişim şöyle. <laughs> Arkadaşlar bu brakel aslında yabani bir tavuk. İnternet araştırın, yabani tavuk yazın. Bakın ne kadar benziyor buna. Yabani tavuk. Şimdi kızım sen de kaybol. Kaybol hadi. <laughs> Canını yediklerim. Teşekkür ediyorum yumurtalar için. Rabbime şükürler olsun. Şimdi sana geldik hanımefendi. Göz bebekleri büyüyen artist sinirli bir tavukla karşı karşıyayız. Dadaş bu durumda bakalım bu durumu nasıl çözecek? Bakın her durumda Dadaş bir yerlerden çıkar girer ama bakalım biz bu nasıl çözeceğiz? Tamam tamam sakin ol. O nasıl cırtlak bir ses. O yumurtaları almadan bir yere gitmirem. Çok sinirli bu Dadaş. Da. Bak kızım. Bak cici cici. Çık çık sonra gel o zaman. Çık. Kaybol. <laughs> Hele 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 hele. Şu yumurtaları hızlı hızlı alıyorum arkadaşlar. Zaten orada kaç tane yumurta var? bir, iki, üç. Tamam. Tamam cidirem cidirem cidirem. O da şeylere bakmadık ya. Şu şuralara bakmadık, oralara bakmadık. Ho ho, burada da var. Arkadaş. Bugün bere bereketliyiz arkadaşlar. Herhalde ki üç gün olmuş. Gibime geliyor bu kadar yumurta. Ya da hayvanlar yumurtanı açıldı. Bayağı bir yumurta alıyor. Hayvanlar yumurtaya açıldı arkadaşlar herhalde. Burada yumurta yok. <clears throat> Bismillah, dışarı çıkmayı başardık. Bu kadar yumurta topladık sadece kümesin içinde. Şimdi dışarıdaki bütün her yeri kontrol edeceğiz arkadaşlar. Ve oradaki yumurtaları da toplamaya çalışacağım. Bunu buraya koyuyorum. Yeni bir kap alacağım. O kapla birlikte toplamaya devam ediyoruz. <clears throat> Birazdan buna toplayak. Aynısından bir tane daha buldum. Şimdi sağ baştan say. Oo. Oy oy. Hemen ağızda yumurta görüyorum. Bakın burada. <laughs> İlk yumurtamı alıyorum. Aldım. Öbür yumurtaya bakıyorum. Onları da alacağım. Vay maşallah maşallah. Bu kadar yumurta da benden şey. Arkadaşlar burada daha çok brakerler takılıyor. Çoğu kez bu follukta. Burada daha önce biliyorsunuz bizim taşların arasına gurk yatan tavuğun yeriydi. Artık başka tavuklar ele geçirmiş. Herkes yumurta salır buraya. Hızlı bir şekilde toplamaya devam ediyoruz. Hay maşallah size. Ya zaten üç gün, üç gün, üç dört gün yani kırk sekiz saati geçti mi yumurtalar Allah'ın izniyle hızlı bir şekilde doluyor arkadaşlar. Ben de tabii bu durumu çok mutlu oluyorum. Ve artık saldıkları yerler belli. Tavuklar hep aynı yerlere salırlar, salarlar zaten genelde. Biliyorum nerede yumurta var ve ona göre topluyorum. Evet. Şimdi havalar sıcak olduğu için de dediğim gibi böyle bir kırk sekiz saat, üç günde bir, en geç üç günde bir yumurtaları toplarız. Şunu da buraya koyayım. iki kap yumurtam oldu şu an. Şuraya da bir bakalım. Hadi bakalım bismillah. Hay maşallah. Yumurta gördükçe mutlu olan dadaş. Kardeş. Gelin yumurta topluyor. Haydi bakalım. <laughs> Arkadaşlar burada gördüğünüz karışık sürünün yumurtaları ve bu yumurtaları kümes yumurta nokta com adresinden şimdi satın alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Girip bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar başka nereye kaldı diye düşünürken şuraya bakacağım. En son hatırlarsanız diğer videolarımda buraya süper naciyeler falan giriyordu. Süper naciyenin girdiğini görmüştüm şu kafese. Hadi bismillah. Şşt, çiçek. Bakalım şuraya bir. Oy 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 oy. <laughs> La bu maviciler, ben de diyelim iki saatte toplayayım, bu mavi yumurtalar nerede? Bakın buldum mavi yumurtaları sonunda. Ya siz var ya, siz kralsınız ya. Ama da taze salınmış, çok yumuşak ve sıcak. Taze yumurta bile aldım, gördünüz değil mi? Şimdi kafesler açık olduğu için etrafta yumurta salan salım yeri çok fazla. Başka nereye bakacak bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi kaç tane topladım bir sayarsınız. Bu kadar yumurta çıktı üç günde. üç gün de olmamıştı belki, bilmiyorum net. Ama oldu ya. üç gün olmuştur herhalde ya. Neyse ya, boş verin, sonuçta topladım. Folluklardan yumurta toplama videomuzun sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel iki folluk dolusu yumurta topladım arkadaşlar. Çok mutluyum. Ama ben buraya koyacağım. Bak. Buraya koyacağım yere. Bakalım hangi yumurta yiyorsunuz. Hadi bakalım yiyin. Yiyin yumurtaları. <laughs> <laughs> Arkadaşlar saydıysanız aşağı yorum düşerseniz çok memnun kalırım, mutlu olurum. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Güzel bir şekilde kaç adet yumurta topladık? üç günlük falan yumurta muhtemelen. Yazın aşağı bakalım. Merak ederim ben de kaç yumurta topladığımızı. Diğer güzel videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Videomuzun altına bir yorum düştünüz, biz de like attınız bilirim. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.